Dokuzuncu sorudayız. Aşağıda dikdörtgen şeklindeki bir duvara Ege'nin yapıştırdığı eş karesel fayanslar gösterilmiştir. Dikkat edin, Ege kaç tane yapıştırmış? Soruda zaten diyor Ege sadece şekilde gösterilen fayansları yapıştırdığına göre bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ege, Akif, Ercan diye de yazalım. Ege sekiz tane yapıştırmış. Onu da yazalım. Şimdi diyor ki bu duvarın fayanslarını birlikte yapıştıran Ege, Akif, Ercan duvara yapıştırdığı fayans sayıları sırasıyla iki ve beş ile doğru iki K, beş K, dört ile ters orantı K bölü dört. Artık bunları hızlıca yapmayı biliyoruz. iki K sekiz ise K nedir? dörttür. Dolayısıyla beş K yirmidir. Akif yirmi fayans yapıştırmış. K bölü dört de dört bölü dörtten Ercan da bir fayans yapıştırmış. Bunları toplarsak duvara toplam yirmi artı sekiz artı birden yirmi dokuz fayans yapıştırılmış olur. Doğru seçenek Ceyhan.